Hain PKK! Hain FETÖ! Hain PKK! Hain FETÖ! Hain PKK!
Çocuğu olan Osman Kavala'yı kurtaramayacaksınız. Sizler PKK'lı Selahattin Demirtaşları kurtaramayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde 35 ilde yapacaklarını söyledikleri KHK buluşmalarının Kayseri ayağında Türk gençliği olarak onlara birkaç kelam ettik. Şunları sorduk. O kadar buluşma yapıyorlar. O kadar görüşmeler yapıyorlar. 15 Temmuz'da o hain darbe girişimini tezgahlayan FETÖ'nün adını anabiliyorlar mı? O kadar mağdur edebiyatı yapıyorlar. O kadar adaletten, hukuktan bahsediyorlar. PKK'nın adını anabiliyorlar mı? Lanetleyebiliyorlar mı? 15 Temmuz'da o kadar şehidimiz oldu. Onların adını anabiliyorlar mı? Biz bunları soruyoruz. Ama onların bu toplantıları neden yaptıklarını çok iyi biliyoruz. Bunların amacı FETÖ'yü aklamak, PKK'yı aklamak, Osman Kavala'yı, o Soros'un çocuğu olan Osman Kavala'yı aklamak, PKK'lı Selahattin Demirtaş'ı aklamak. Ama biz bunlara geçit vermeyeceğiz. Onlar nerede bu buluşmaları yaparlarsa yapsınlar, biz onların karşılarına dikileceğiz ve gerçekleri onların yüzüne çarpacağız.
Hain FETÖ, işbirlikçi CHP! Hain FETÖ, işbirlikçi CHP! Hain FETÖ, işbirlikçi CHP!
Başaramayacaklar. FETÖ'yü aklayamayacaklar. PKK'yı aklayamayacaklar. Artık o devir bitti. O devir geride kaldı. Güçleri yok artık. Karşımıza çıkamıyorlar. Bizleri gördüklerinde kaçıyorlar. Türk gençliği her zaman karşılarına dikilecek. Onlar PKK'nın, FETÖ'nün sesi olmaya devam etsinler. Biz Türk milletinin gücünü onlara göstereceğiz.
Fethullahçı çete kurtarılamaz. Fethullahçı çete kurtarılamaz. Fethullahçı çete kurtarılamaz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.